Baga soktum. Arkadaşlar şu an ona hiçbir şey yapmadan bakmadan onu öldürebiliyorum, görüyor musunuz? Yani. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gobu, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama Minecraft'ta kumların efendisiyiz. Artık kumlar gücümüz var, böyle bak. Pata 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 kumlar gelecek buraya, tamam, böyle pat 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 elime kum, kumlar da bana enerji verecek böyle. Wow! Sonra elimden böyle yapacağım, böyle tak yapacağım, ışın fırlatacağım falan, çok güzel şeyler olacak. Hadi videoya geçelim arkadaşlar. Ama bir dakika bir dakika. Videoya geç geçmeden önce arkadaşlar Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalımızın izleyici kısmında, yani abone olan ve olmayanlar kısmında abone olmayanlar daha çok gözüküyor. Bak abone olmayı unutuyorsunuz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoları sonuna kadar izleyip de arkadaşlarınıza paylaşırsınız. Abi de yorum atarsanız, yorumlar tabi bu aralar kapanıyor, neden bilmiyorum ama abi de yorum atarsanız olay bitmiştir. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar şu anda yine her zamanki gibi bir köyde başladık. Şu anda bir on yedi birdeyiz. Kum bulabildiğimiz kadar kum bulmamız gerekiyor. Çünkü biz neyiz? Kumların efendisiyiz. Şu halimize, şu tipimize bir bakın ya. Sadece kum gibiyiz, böyle uçuyoruz sadece. Oha oğlum bu ne lan? Bunlar tamam, bunlar okey. Bunlar bayağı güzelmiş yalnız ha. Böyle gözüküyor mu? Aa, sadece şey gözüküyor bak, görüyorsunuz mu arkadaşlar? Sadece kumların efendisi olunca böyle gözüküyor. Şimdi arkadaşlar böyle sağ klik attığımızda biz golemi falan öldürebiliyoruz. Enerjimizi de şeyden alıyoruz. Düşünün öyle bir enerji sistemimiz var ki bunu kumlardan alıyoruz yani. Bak şimdi. Hazır mısınız bak? Bak bak bak. Enerji alışımıza bakın. Altta bir tane barımız var, gördünüz mü? Küçük bir barımız. O küçük barla da bizim enerjimizi fullleyebiliyoruz. Ama biraz zaman alıyor tabi, o sıkıntı var. Onu hala çözebilmiş durumda değilim. Onun sıkıntısını halledeceğiz bir şekilde, derdini çözeceğiz. Şimdi golemi şamarlama vakti. Değil mi lan? Neredesin? Gel seni şamarlayak. Pat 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 pat. Eee ne oldu? Ölürsün böyle. Hemen enerjimizi fullleyelim arkadaşlar. Uçma falan filan bu tarz şeyler de varmış. Hemen şunları da yanımıza alalım. En az on tane kumumuz falan olması gerekiyormuş sanırım uçmak için, o tarz şeyler için. Öncelikle bir köyü gezelim. Bir köylülere bir bakalım neler varmış ne yokmuş diye. Ondan sonra zaten alacağız yolumuzu, gideceğiz. Nerelere mi ben de bilmiyorum. Sen ne veriyorsun? Ona deri ceket pantolon falan veriyor. Mor veriyor bir de. Sen, ben seni sevdim. Ben seni sevdim. Kask, kaskımıza gerek yok. Kaskımız var zaten. Bu nece lan? Bu nece oğlum? Ha bu kitapçıymış, kütüphaneciymiş. Ha bir on yedide gerçi böyle şeyler vardı. Çok normal böyle şeylerin olması. Şimdi arkadaşlar ufak tefek gidelim evlere bir gezelim. La kedi!
La kedi!
Arkadaşlar bu evde de bir tane sandık buldum. Altın parçası bulduk. Patatese meşe fidanına ihtiyacımız yok aslında. Altın parçası bize yeter de artar bile. Hafif hafif F P S drop çekiyorum. Bunun sebebi kumlarla birebir olmamız yani. Kumların doğası, anası, babası, her şeyi olmamız yani. Öyle düşünürseniz. Bak köylülere mesela nasıl zulmedeceğiz. Köylü gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun? Köylü. La köylü nereye gitti? Lan! Öldü galiba herhalde yani. Başka türlü. Bu her şey tek mi atıyor? Yok.
İki vuruyorum herhalde. Bak bak bug'ını buldu. Bana yaklaşıyor, ona sağ tıkladığımda dert yapıyor. Yani ona ona tıklamış bulunuyorum, ölmüyor. Sen nereye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? Şimdi buna vursak vurabiliyoruz mu? Oğlum duvarın içinden falan vuruyoruz da herhalde. Abi bir sürü kum bulduk. Kumlar! Ben sizin efendinizim. Ben kum savaşçısıyım. Önce arkadaşlar yapmamız gereken bir şey daha var. Tabii bir kürek yapsak aslında çok güzel olmaz mı ya? Bir kürek yapsak bence daha çok, daha sağlıklı, daha fazladan eşyalar bulabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden hemen serisinden bir crafting table'la crafting table, bir de kürek yaptık mı? Tadından yenmez. Küreğimizi de demirden yapacağız ha. Şimdi kürek en son sanırım böyle yapılıyordu. O zaman üç tane kürek yapalım. Başka bir şeye ihtiyacımız yok. Şimdi arkadaşlar kürekli küreğimizde de şunları alalım. Ee, ama su bize hasar veriyor tabii ki de arkadaşlar. Bunu söylemeyi unuttum ben size. Su bize hasar veriyor. Sudan uzak duracağız olabildiğince. Olabildiğince kumlarda yaşamaya devam edeceğiz. Yani kumların efendisi olarak kumlar bizim onurumuz, gücümüz, varlığımız, her şeyimiz. Hadi ufaktan kumları toplayayım ben, bir altmış dört stack falan yapsam aslında yeter gibi gözüküyor. Ondan sonra hemen gelirim. Evet arkadaşlar ben kumları topladım ama bir şey unuttum. Biz bunlardan serisinden şöyle bir hızlı hızlı bir enerjimizi fullleyelim, fulleyelim mi böyle? Kendimize gelelim ya, böyle bir dolalım taşalım mutlu. Koyun bana bir bak. Bak bak, Göz, gözlere bak, böyle sağlı sollu böyle. Arkadaşlar şimdi bak bir şey diyeceğim. Ne kadar çok eşyamız olursa o kadar çok da yavaş gidiyoruz yani, haberiniz olsun. Mesela bak görüyorsunuz mu? Koşamıyorum, yürüyemiyorum. Ama mesela bunu böyle aldım mı koşabiliyorum rahat rahat. Niye bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi yapmamız gereken bir şey var. Şimdi bizim yapmamız gereken şey çölde gitmek. Çölde aslında çöle gitmemize de gerek yok gibi ya. Çölle işimiz yok gibi. Fazlalıklarımızı atalım. Fazlalıklar çünkü bize sıkıntı, dert yaratmaya başladı. O yüzden bu meşe tatlı da burada kalsın böyle. Biraz da karşıya geçmeye çalışacağım, tamam mı? Hadi bismillah. Wither bilmem ne efekti. Öleceğim. Öleceğim. Ölürüm. Karşıya geçene kadar ölürüm ben burada. Çık çık çabuk çık çabuk çık çabuk çık. Böyle olmaz, böyle olmaz. Bak beni çıldırtmayın, beni delirtmeyin. Sıkıntı yaratırım ha size, anladın? Şamarı yersin. Deniz sizinse bunlar da benim oğlum. Hemen şuradan can çekişmeden gidelim ki arkadaşlar. Can çekiştiğimizde Wither efekti geliyor sanırım. O tarz bir şey geliyor ve bizi ölüme kadar sürüklüyor, ben anlamadım. Bunun ortasına düşsek dışarı çıkana kadar öleceğiz herhalde. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar tekrar selamünaleyküm. Ben yolda başka bir tane köy buldum. Köyün ne işler çevirdiğine bakmak istiyorum. Her köyde farklı farklı şeyler dönüyor. Bak bu köy neymiş la böyle böyle pazar yeri gibi. Fazla fazla her şey var. Çalayım mı lan zümrütlerinizi? Çalarım oğlum. Arkadaşlar şimdi bizim yapmamız gereken şey bu köylüleri bir linçlemek. Neredesiniz oğlum? Neredesiniz lan? Siz ben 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 köyün ağası olmaya çalışıyorum. Marabası olmaya çalışıyorum. Siz neredesiniz oğlum?
Ben vurmuyorum sizi. Hani goleminiz kurtarmıyor mu sizi? Hani goleminiz nerede? Goleminiz, goleminiz. Ha? Sizin goleminiz nerede? Goleminiz nerede? Bana bunu söyleyin. O golem buraya gelecek oğlum. Golem nerede lan? Golem nerede? Nerede? Nerede golem? Golem nerede? Pazar gibi yapmışsın. Neredesin lan sen sabahtan beri he? Bak senin yüzünden bitti ha. Sınav bitti Mahmut. Sınav bittin. Sen bundan sonra kumlar arasında boğulmaya cüretkar bir şekilde kabul edilmişsindir. Haberin olsun. Ne kadar işten konuştuk fark ettiniz mi? Bana gelip vurursan baga soktum. Arkadaşlar şu an ona hiçbir şey yapmadan bakmadan onu öldürebiliyorum, görüyor musunuz? Yani. Enerjimizi de aldığımıza göre golem kardeş sen verdin. Ena küçük bebek, küçük bebek. Nereye gidersin yo? Küçük bebek, küçük bebek. Oğlum gel lan bana bir şey söyleyeceğim. Allah Allah. yirmi üç Nisan geçmişseydi benim krallığım sana layık görmüştüm. Öl kardeşim. Bundan sonra köylüler zulüm görecek. Köylüler en son bana saldırı planladığında, saldırı yaptığında sıkıntı çekmiştim. Böyle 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 böyle. Oo, nasıl dolduruyorum bak bak bak. Ta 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 ta. Biz buna jitter click diyoruz işte. Ha, ne oldu? Ha, elim ağrıdı ya. Niye duruyorsunuz siz burada? Hayırdır oğlum? Ne işin var, hayırdır? İçeride biri mi var? Hayırdır? Sen ne yapıyorsun burada? Ne arıyorsun? Ha, deri ceket buldum lan. Deri ceket giy. Deri ceket giydir hocam. Kumların kralı olduğumuz için, kumlara hükmettiğimiz için sıcaktan kavrulmayalım diye bazı şeyler yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kumların efendisi olmak da böyle bir şeydi. Umarım bunu öldürmeyeceğim. Geldi selam verdi bu çünkü. Video buraya kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like ve yorum atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Ayrıca videoyu sonuna kadar izlediyseniz de size bir öpücük. Yorum atmayı da kesinlikle unutmayın. Eğer kumların efendisi olsaydınız gerçek hayatta bir sahilde veyahut da başka bir yerde ne yapmak isterdiniz? Bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Şahane ve güzel fikirlerinizi ayrıca bekliyor olacağım. Ve hayallerinizi çok merak ediyor olacağım. Kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakmanızı dilerim dostlar. Bye bye.